Değerli üreticiler ve sektör paydaşlarım. Çiftlik deneyimleriyle ilgili sizinle paylaşmak istediğim ipucu porsiyonlama. Saygıdeğer rahmetli Ömer Tömey'in bana bir öğretisidir. Porsiyonlama usulüyle besleme yaparım. Yani bizim işletmemizde durum şöyledir. Bir hayvanın günlük yiyeceği ürünler önce uzmanlar tarafından listelenir. Soya listesi yirmi kilo mısır silajı, dört kilo yonca, iki kilo saman gibi bu porsiyona her daim biz sadık kalırız. Ve porsiyonu çarpanlarla bir tablo yaparız. Tabloda bir hayvanlık, iki hayvanlık, üç hayvanlık, işte beş, on, yirmi, otuz, elli, yüz hayvanlık şeklinde bir liste basarız. Hayvan sayısına göre çalışan arkadaşımız listede bakar, yüz yirmi üç hayvanlık yapacak. yüz yirmi üç hayvana hangi üründen kaç kilogram giriyorsa onu girer. Yani hiçbir şekilde herhangi bir ürünü kendi isteği doğrultusunda ya da öngörüsüyle artırıp azaltamaz. Sadece porsiyon değerleri değiştirebilir. yüz yirmi üç porsiyon yerine yüz yirmi bir porsiyon gibi. Size de bunu yapmanız gerektiğiyle ilgili öneride bulunuyorum. Hepinizi seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Videoların devamı için takip etmeyi, yönlendirme için de tavsiye, yorum ve önerilerinizi bekliyorum.
Doğal beslen, güvenle yaşa.
Sütünüz bol, kazancınız bol olsun inşallah.